Sevgili gençler merhaba. Yine üç dakikalık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Alan kuvvetleri dediğimiz kuvvetlerimiz var. Kütle çekim alan kuvveti, elektrik alan kuvveti ve manyetik alan kuvveti şeklinde. Tüm cisimler arasında kütlelerinden kaynaklanan bir çekim kuvveti vardır. Buna kütle çekim kuvveti denir. Dünyanın neresinde olursanız olun yeryüzeyinden zıpladığınızda tekrar dünyaya geri düşüyoruz. Çünkü dünyanın kütlesi çok büyük olduğu için çekim etkisi bizi yere çekecek kadar büyük bir değerde. Yine güneş sistemimize baktığımızda güneşin etrafındaki gezegenler kütle çekim kuvvetinin etkisiyle güneşin etrafında dolanıyorlar. Cisimlerin kütleleri M bir M iki, merkezler arası uzaklığa R dediğimizde bu iki kütle arasında gerçekleşen kütle çekim kuvveti F eşittir G çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunur. G ifademiz genel çekim sabiti, yani altı nokta altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir şeklinde olur. Kuvvetlerimizin birimi Newton'dır ve bu kuvvetler etki tepki kuvvet çiftidir. Yani cisimler için eşit şiddette, zıt yönde ve farklı iki cisim üzerine uygulanan kuvvettir. M bir kütlesi M ikiyi çektiği gibi M iki de M bir kütlesini çeker, iki farklı cisim üzerine etki etmiş olur. Bu kuvvetler ifade edilirken birbirlerinin tersine eşittir veya bu kuvvetlerin şiddetleri birbirlerine eşittir deriz. Bunu ifade ederken de mutlak içerisinde yazabildiğimiz gibi vektörün üzerinden vektör işaretini kaldırırsanız o onun şiddeti anlamına gelmiş olur. Yani F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvet varsa ivme değeri vardır. O halde kütleler arasında gerçekleşen bu kuvvetin etkisiyle çekim alan şiddeti dediğimiz gravity olarak ifade edilen bir ivme değeri mevcut. Dünyanın üzerindeki herhangi bir M kütlesini düşünelim. Bu kütleye etkiyen yer çekim kuvvetine ağırlık demişiz. M çarpı G yardımıyla bulunur. Kütle çekim kuvvetinin G çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunduğunu ifade etmiştik. Bu kuvvetler aynı kuvvetler. Bizim ağırlığımız ile bize etkileyen çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti bunlar birbirlerine eşittir. Bu eşitlikten yararlanarak G eşittir genel çekim sabiti M bölü R kare yardımıyla bulunur. Çekim alan şiddetini etkileyen faktörlere baktığımızda gezegenin kütlesine, yine gezegenin yüzeyine veya merkezine olan uzaklığına, bir de gezegenin şekline bağlı. Çekim alan şiddeti gezegendeki cisimlerin kütlelerine bağlı değildir. Yani benim kütlem dünyanın çekim alan şiddetini etkilemez. Çekim alan şiddeti konumuza göre değişir. Merkezden yüzeye doğru gittikçe çekim alan şiddeti düzgün olarak artar. Merkezde maksimum değere sahip, merkezden uzaklaştıkça da karesiyle ters orantılı bir şekilde azalır. Peki neden? Tam ortadaki merkezdeki bir noktayı hayal edin. Tam orada olduğunu düşünün. Her tarafınızdan dünyanın kütleleri sizi çekiyor. Üç boyutta her tarafınızdan çekiyor. Ve arkadaşlar bu çekim etkisi kuvvet olduğundan dolayı bu kuvvetler birbirlerini yok edip merkezde sıfır olmuş oluyor. Olayı matematiğe döktüğümüzde ilk önce yüzeydeki çekim alan şiddetine bakarsak G M bölü R kare yardımıyla bulunur. İçerideki bir nolu pozisyona baktığınızda ilk önce yüzeydekini buluyorsunuz. Sonra doğru orantılı olduğu için yarıçapla oran kuruyorsunuz. Mesela yarıçapın yarısındaysa o zaman yüzeydeki yer çekimi ivmesinin yarısı bir değere eşit oluyor. Üçte birinde ise üçte birine, beşte birinde ise beşte birine eşit olmuş oluyor. Yine dışarıdaki bir noktanın merkeze olan uzaklığına D dersek çekim alan şiddeti de G M bölü D kare şeklinde bulunmuş oluyor.